Is at stake, and five million dollars will be paid to both fighters.
otuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş dört boks dünyasının efsane maçı ve asrın maçı Muhammed Ali, George Foreman karşı karşıya.
Ali ready, Foreman ready. We're waiting for the opening bell. The enthusiasm begins to mount here.
bin dokuz yüz altmış yedide en anlı, en şanlı zamanında Vietnam'a gideceksin diye tutturdular ve böylece cezalandırmak istediler Muhammed Ali'yi Müslüman olduğu için.
One thing we want to look out for is just how fast this man, George Foreman, will open. As we mentioned, in his past several fights, he hasn't gone in the past four years beyond two rounds in any fight.
Ben de gitmiyorum, onlar bana ne yaptı dedi ve böylece beş yıllık bir ceza ile karşı karşıya kaldı.
Can Ali dance and stay away from him? Is George Foreman's thundering punches going to be too much for him?
Ama dolar milyonerlerinin gözü doymadı.
Is the left hook that is so devastating, tremendous left hook, going to stop Ali?
Baktılar ki artık ringlerde fazla para gelmiyor.
Here we go, Ali quickly across the round.
Muhammed Ali'nin cezasını üç buçuk yıl sonra kaldırdılar ve hemen Oscar Bonavena ve Jerry Quarry müsabakasını ayarladılar.
Round one, Ali bouncing around, shifting left for right. George is a little slow. Ali gets the first punch in, a light right hand taken on the forehead by George Foreman, the champion.
Onları yendi. bin dokuz yüz yetmiş birde, sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş birde Joe Frazier karşısında on beş roundluk bir müsabakada mağlup oldu ve daha sonra da namağlup şampiyon George Foreman'ın karşısına getirdiler.
Foreman moving slow, trying to stalk his man. Ali looks uh, like he's ready to go here. He's not staying away. He's going after his man. Foreman comes in. Foreman a bit cautious in the first round, looking to drop that left hook.
George Foreman kırmızı şortuyla yirmi beş yaşında, Ali ise otuz iki yaşında sevgili seyirciler, beyaz şortuyla.
Foreman stalks his man to the far corner.
Bu sekiz Mart bin dokuz yüz yetmiş birdeki müsabakayı anlatmıştım.
There's that left uppercut and jab to the body of Muhammad Ali.
Bunu da anlattım.
Ali tries to hang on to the head of George Foreman.
O yetmiş birdeki müsabaka T R T'nin Amerika'dan yaptığı ilk canlı televizyon yayınıydı sevgili seyirciler.
Foreman dances now. Moves Ali with a right hand lead again. Has Foreman slightly confused with that right hand lead, which I haven't seen too many times before.
on beş round sonunda kafa kafaya giden bir müsabakaydı. Fakat Joe Frazier bir kroşeyle Muhammed Ali'yi düşürdü.
Ali certainly dancing, slipping punches, sliding around both ways.
Muhammed Ali derhal kalktı. Böylece hakemlerin eli rahatladı.
Foreman's idea is to back him off into the corner, and when they get tight, to way face left, throws the straight right hand.
Zaten ceza vermek istiyorlardı Ali'ye. Ve maçı kazanan Joe Frazier oldu.
That right hand lead has George Foreman slightly confused, but a straight left jab thrown by Foreman has Ali in the corner.
E, ardından hemen Foreman'ın karşısına getirdiler ve Kinshasa, Zaire'de işte gördüğünüz gibi George Foreman'la Muhammed Ali karşı karşıya geldi.
Ali dances back, hangs on. What a tremendous, tremendous pace in round number one. The hook to the body of Muhammad Ali.
Büyük bir olaydı bu, büyük bir olaydı.
Zach Clayton, the referee, separates them.
Hakem, hakem Zack Clayton, milyonlarca seyircisi var bu müsabakanın.
About eight seconds left in the round. Round one, Foreman and Ali ending round one.
iki yüzden fazla ülkede yayınlandı ve Foreman maça başlar başlamaz Ali'yi hırpalamaya başladı. Çünkü altmış yedi ile yetmiş arasındaki o üç üç buçuk yıllık ceza zamanında Ali'nin kondisyonu bayağı azalmıştı ama bilgisi ve tekniği hala yerindeydi.
Here we go, round number two. The determined Ali got off his stool in between rounds. George Foreman sat down all the way. Ali with a back up against the rope. He's talking to Foreman still. Ali tries to tie him up.
Şimdi buradan el ense çeker gibi olduğuna bakmayın siz.
No real damage done in that exchange at all by either fighter.
E, zaman zaman moralini bozmak istiyor e, rakibinin.
Round two just underway. That wild left hand that George Foreman throws is trying to get to Ali.
George Foreman çok kuvvetli, çok güçlü, namağlup Foreman'dı.
I can't see any puffiness over the right eye of George Foreman at this point, although Ali has hit him on the button.
Onun karaciğer üstünde gözü teması acıdı.
Ali is definitely headhunting with his right hand lead.
Kadın halinden de anlıyorsunuz kondisyonu ve bu müsabaka hep böyle geçti değerli seyirciler.
A good right hand taken on the left side of the jaw by Muhammad Ali. And there's those vicious hooks to the midsection of Ali.
Bundan sonraki görüntülerimiz de aynı. Roundlar yazılmadı ama işte hep iplerin üzerinde.
Ali has a tremendous strength to the midsection.
George Foreman geliyor rakibine, yumruklarını vuruyor, kaçıyor.
George Foreman is headhunting himself. Ali tries to hang on. The pace not quite what it was in round one.
Clayton işi düzeltiyor, hakem Clayton ve ardından yine Muhammed Ali sırtını iplere veriyor.
Ali backs up, leans out, takes advantage of the reach. Foreman tries to work the body.
Ama burada da bir büyük taktik var Muhammed Ali'de.
Neither one of those punches did any damage. Not just here.
Şimdi dev bir adam bu George Foreman.
These punches are not hurting him that he's taking on the side of the head.
Ali'den zaman zaman tabii darbeler de alıyor.
thirty seconds left in round two. Look at Ali
Ali bu.
Ve bütün enerjisini sarf ettiriyor.
Continues to talk, talk.
Bakın, bakın, bakın sağ sol.
Definitely serious. Tremendous combination by Muhammad Ali.
İki tane vurdu Ali.
The left hand and then a straight right to the jaw.
Ve iplerin üzerinde tekrar Foreman geliyor. Ali'nin bir başka sinir edici tarafı onun ensesini devamlı çekmesi.
He's trying to do the damage with the left jab, the lightning flicking left to the right eye of George Foreman.
Ve yine iplerin önündeyiz değerli seyirciler.
Ten seconds left in round number two.
Bütün dünya bu müsabakayı seyrediyor.
Now he's pulling what he did against Joe Frazier, shaking his head.
Ve Muhammed Ali bakalım ne yapacak?
No, no, he says.
Ama bütün müsabaka boyunca puanlar devamlı Foreman'ın lehineydi.
The left hand gets through again. There's the bell ending round two.
Çok üstün dövüşüyordu ve Muhammed Ali'yi adeta böyle bir çuval gibi dövüyor, dövüyor, dövüyordu.
We were able to observe a little bit of puffiness under the left eye of George Foreman. The left eye, not the right eye.
Yani vurmaktan bıkmayan bir adam gibiydi.
Oh, what a combination landed by Ali to the face of George Foreman.
Zaman zaman Ali de tabii ona darbeler vuruyordu.
Round three just underway. Very even fight.
Ama sanki beklediği bir şey vardı.
I would have to score round two slightly in favor of Muhammad Ali.
Ali'nin sanki beklediği bir şey vardı. O, o şeyi acaba bulabilecek miydi?
There's the left flicking to the face of George Foreman.
Çünkü Ali otuz iki yaşında, Foreman yirmi beş yaşında.
George Foreman backing Ali to the rope. There's a vicious left hook to the body.
Ali tecrübeli, bakın.
Misses the four punches downstairs on Ali.
Sağ taraftan biraz önce böbreğin üstüne öyle vurdu. Yine aynı yere vuruyor Foreman.
Ali, of course, has protection around that area he was being hit by.
Hiç acımasız vuruyor. Direklerle Muhammed Ali kendini koruyor.
Ali showing the ability to punch inside against George Foreman.
Ve aşağıdan bir aparkat geliyor Foreman'da. Hakem yine arada.
Now the fighters move across the ring.
Nefesler tutulmuş vaziyette.
The right hand laid by Foreman this time.
İnanır mısınız, herkes Muhammed Ali ne zaman nakavt olacak onu bekliyordu.
Another right hand. A good right hand taken on the left side of the cheek of the jaw of Muhammad Ali.
Herkes bunu bekliyordu. Ama Ali'yi iyi tanıyanların içinde bir umut vardı.
That was the best punch so far for George Foreman. I don't know if you saw it, but it did spin the head around of Muhammad Ali.
Umut vardı. Ali ne yapar, ne eder, mutlaka bir şeyler yapar düşüncesiyle onlar hala Ali'ye sırtlarını çevirmemişlerdi.
I have to say the heaviest punch so far was definitely landed by Foreman in that exchange.
Bakın iplerin önündeyiz, devamlı iplerin önündeyiz.
Ali trying to hang on.
Foreman geliyor, Ali ensesinden çekiyor.
Might have been just stunned by that blow.
Hakem ayırıyor, tekrar sağ sol darbelerle geliyor.
Vicious right hand goes whistling by the nose of Ali.
Ama ne oluyor?
Ali continues to talk to George Foreman.
İkisi de yüzer kilodan fazla.
Continues to talk, continues to taunt.
Hatta e, o esnada George Foreman yüz yirmi iki kilogramdı.
thirty seconds left in round number three.
Yani yapılan ölçümlerde öyleydi.
Foreman, right hand missed. The second one just clipped Ali in the back of the head.
Muhammed Ali de e, ona yakındı. Çünkü e, biraz e, vücut olarak eski kabiliyetini kaybetmişti Ali.
Muhammad Ali with that straight left hand. Now the left hook trying to catch the right eye of George Foreman, no doubt about it.
Ama yavaş yavaş e, yine kendine gelecekti tabii ki.
Ali hanging on behind the head.
Ve işte Foreman şimdi yine iplerin önüne doğru geliyor.
Foreman hasn't been able to push Ali off and set him up. Misses the right hand.
Ali'den bir sağ, sağ sol Foreman'dan kafayla beraber giriyor içeriye.
Ali is definitely confusing him. thirty seconds left in round four.
Ali'nin çok çok dikkatli olması lazım.
Foreman continues to come on.
Kaş açılır. Bu her zaman tehlikelidir boksta.
Ali backs up. Not as much circling as we expected.
Ve Ali yine e, bakın Ali'nin ifadesinden, yüzünden e, yani böyle bir grogi durum kesinlikle yok.
Ali hanging tough, not coming in and moving out. Left hand misses it over the shoulder of Ali, and again Ali hangs on.
Devamlı vücuduna vuruyor.
Jack Clayton, the referee, separates the two fighters.
Foreman devamlı vücuduna vuruyor.
There's the vicious left, but no real serious damage done.
Suratına vurmak için çekiniyor biraz, sanki bir ters kontra alırım gibisinden.
Ali is getting his hand up. The wild left by the jaw of Ali.
İşte öyle bir şey yapmak istedi, ıska geçti. O kadar teknik adam ki Ali.
Look at Foreman's face. He does look tired.
Kafayı birdenbire geriye çekti ve yine Foreman öyle geliyor, üstüne geliyor, geliyor, vuruyor, hakem ayırıyor.
He doesn't have the bounce in his legs. Misses again. The bell ends round four.
Here in this stadium is intense.
Böylece roundlar devamlı Foreman'ın lehine cereyan ediyor.
John Daly, responsible for bringing this fight into being with Hank Schwartz and Don King.
Ali iskemlesine yakın bir yerde sırtını iplere veriyor.
Is it living up to your expectations, John Daly? It is absolutely fantastic, and Ali's winning all the way for me.
Böylece rakibinin karşı taraftan yürüyerek üstüne gelmesini bekliyordu.
And I think he's gonna win it
E, ne oluyordu? O esnada zaten yorulmuş Foreman en azından on beş adım atıyor ve attıktan sonra da enerjisini daha fazla e, sarf ediyordu.
A prediction there, a prediction there from John Daly on Ali. Jo- Joe Frazier has been watching this, and he's got a word to say in praise of the referee.
İşte Ali'ye köşe adamı hemen yardım yapıyor ve bakalım Ali bundan sonraki roundlarda ne yapacak onu bekliyoruz.
We've got a replay coming up, though, right now. Here's a replay coming up right now. Take another look at this one. Take another look at this one. Leaning back on the ropes, leaning back on the ropes.
Yine, yine bulunduğu yerde bekliyor.
Take us through this, would you, Joe?
Yine George Foreman üstüne geliyor.
I would think that George is throwing his shots a little too wild.
Ali'den bir iki darbe gelebilir mi?
Otherwise, you just shorten up a little more, close to the man.
Hayır, bu sıralarda enteresan durumu.
You don't have to bring your way back.
Çünkü çok yoruldu.
You don't need the big wide shot.
Çok darbe aldı. George Foreman bakın kendinde,
I only need the close.
And the other tribute you had for us was to the referee, right?
kendinde. Çünkü o kadar yumruk vurmasına rağmen e, hala enerjisini
I would say Jackson a very good job, especially against my man.
Here we go. The bell sounds.
kaybetmiş durumda değil.
Round number five.
Tekrar haydi bakalım diyor, şöyle üstüne doğru gidiyor.
Ali stood through part of the round as he allows Foreman to back him up.
Ali yine köşesinde. Ali yine köşesinde sağ sol darbeler geliyor.
Foreman scored a pretty good right hand that time to the body of Muhammad Ali.
E, rakibinden Ali'ye yine hep böyle mide, mide böbrek, mide böbrek hep oralara, karaciğere iyi ki vurmuyor.
Ali's face showing no signs of being hit at all as he takes a light left hand.
Aman bir sert sağ darbe.
There's a straight left hand thrown by Ali
E, ve bu arada e, köşe adamı da var tabii Ali'nin.
to the face. Neither fighter has him down.
Angelo Dundee değerli seyirciler.
Ali picks it up a little bit, about forty seconds left in round number five.
O son derece önemli bir adamdır ve Ali'ye neler neler kazandırdı. Onun e, hayatı yazılmalı. Biraz önce gözlüğüyle beraber biraz önceki köşede görüntüye gelmişti.
Crisp left combination by Ali lands on the head of Foreman.
Fakat şu anda göremiyoruz.
Foreman with that right.
Hakem ortada.
Ali scores a good left hand backs up Foreman.
Ee, ve Ali bu defa atak gidiyor. Hadi Ali, Ali, Ali bir sürpriz yapar mı?
Backs him up on his back.
Hiç belli olmaz bu.
Foreman staggers.
Sağ sol darbeler geliyor Ali'den.
Foreman tries for it. Ali scores to the right.
Ali'den Foreman, Ali, Ali, Foreman.
Foreman gets back to the left.
Çok güzel, çok güzel. Müthiş bir müsabaka oluyor sevgili seyirciler.
Foreman hit again. Foreman has been hit three or four times.
Müthiş bir müsabaka oluyor. Zaman zaman Ali de rakibinin canını yakıyor.
Misses a wild left hand.
Koskoca Muhammed Ali bu.
Ali showing tremendous strength. There's the bell ending round five.
Boş değil tabii. O da bir büyük şampiyon.
By far the best round of the fight.
Ve bir roundda sona eriyor.
You remember when I fought him in seventy?
O bakış da ne öyle Foreman'ın.
Here we go with round number six. There was some confusion in between rounds as officials and attendants were tightening up the ropes to prevent Ali from leaning back.
Gerçekten ürkütür bir bakış. Ürkütür bir bakış. Ama Ali'nin umurunda bile değil.
And Angelo Dundee, the trainer of Ali, came racing across the ring and really did some yelling.
Ali kendinden o kadar emin ki, bakın şimdi yine Foreman geliyor. Sol direk önde, sol direk önde. Yavaş yavaş böbrek üstüne vurmaya başlar hemen sağ eliyle. Ee, bazı laflar da ediyor, moralini bozmak istiyor. Ali yine iplere doğru dayandı. Yine Foreman üstüne üstüne geliyor.
Hand misses. That right hand scored by Ali.
Seyircilerde bir büyük heyecan var.
Look at these combinations that Ali.
Ali'nin bir sağ, Ali'nin sağ müthiş bu. Ve avucunun içiyle ileriye doğru ittiği için hakem Clayton hemen araya girdi ve ayırdı boksörleri.
The speed of Ali to this point is outclassed strength and booming punches of Foreman.
Ayırdıktan sonra Muhammed Ali böyle sol direğini uzakta tutarak rakibinin yanına gelmesine mani olmak istiyor ama ya nerede, bakın bu defa bu defa sol taraftan karaciğer
Neither fighter has them down. Round six. All right.
Yes, I'd hate to predict any fight, but my goodness, those people who said Foreman would win in a flash have certainly been proved wrong.
yoklaması yaptı ve ve yeni bir roundla mücadele başlıyor. Artık Çok enteresan.
Those people Here we go, round number seven, and the fighters can't wait to get at each other.
Ali'nin yüz ifadesinden bir şeyler hazırladığını umar gibiyim yani.
As this time, Big Foreman comes stalking across the ring, delivering some light uh, hooks to the body of Ali that certainly are doing no problems or causing any problems to Muhammad Ali.
Böyle bir etrafa cin gibi baktı, bir şeyler yaptı ve iplerin üzerinde mücadele devam ediyor. George Foreman yine geldi. Ali'nin üstüne vuruyor, vuruyor ama pek fazla hızlı vurmuyor.
Ali spins him around out of the corner now.
Ali geldi, bu defa döndü.
Ali is definitely in command as far as the movement in the ring is concerned.
Ali'nin bir sağa çıkabilir mi? Hiç belli olmaz.
Foreman looking for the opportunity to unload.
Sol direk ileride. Ali yine kapandı. Foreman geldi. Foreman'da biraz yorgunluk var değerli seyirciler.
The left hand again in the face of Foreman.
Çünkü yedi round boyunca öyle bir mücadele verdi, öyle bir mücadele verdi ki e, ve e, yani kolay değil yüz yirmi beş kiloluk adamın o kadar makine gibi çalışması.
Definitely Ali is scoring. Ali rifles another right hand. Ali's face is not marked.
Tekrar köşeye getirdi Ali'yi, sıkıştırdı, vuruyor, vuruyor.
George Foreman gets in a pretty good left to the body that time, underneath the ribcage of Muhammad Ali.
Ali enseden çekiyor. Hakem yine araya giriyor. Asrın maçı bu sevgili seyirciler.
Punch was hard to see on television, but he did score a pretty good punch on the side.
bin dokuz yüz yetmiş dört Kinshasa, Zaire'de.
Ali doing what he did to some smaller men, leaning on George Foreman.
Evet, itiş kakış. Bakın burada Foreman artık iyice yorulmuş bir vaziyette. Darbeler almaya başladı. Demin de saldırdığı anda, kroşelerle saldırdığı anda boşa vurdu.
There's a good right uppercut thrown by Foreman.
Ama şu andaki aparkatı da kaçırmadık tabii.
Best punch he's thrown in a couple of rounds.
Bir sağ aparkatla Ali'nin üstüne biraz önce müthiş bir aparkat vurdu ve Ali hala ayakta.
Ali hangs on. Both fighters beginning to show signs of being tired.
İşte büyük boksör bu.
thirty seconds left in this round seven.
Büyük boksör bu. Başka söyleyecek bir laf yok.
Very even fight.
Tekrar kafayla geliyor. Foreman yorgun, yoruldu değerli seyirciler.
Hard to tell exactly who will be out in front, perhaps by a point, maybe two, one way or the other.
Bakın üstüne giderken böyle yani neredeyse vücudumla yaslanayım gibisinden, yani tam böyle bir dinç olarak gitmiyor.
Looks like Ali could be out in front with the punches that he's scoring to the head of Foreman.
Ali de vurmaya başladı ona. Ali onun zaafını yakaladı. Bakın hafif hafif nereden dışarıya çıkıyor.
Tries to score Definitely showing some fatigue in the waning seconds in round seven.
Ve Foreman hem darbe vuruyor hem de vurduktan sonra da artık kendini tutamıyor. Biraz önce iplerin üzerinden kaydı, dışarıya doğru gitti.
Ali continues to talk. Foreman tries to deliver some shots to the body.
Vuruyor sağ taraftan sağ sol, hem böbrek hem karaciğer.
The bell sounds, ending round seven.
Öyle bir sağ vurdu iki tane ve ardından da bir sol karaciğer ve, ve şu anda yine mücadele sürüyor.
Here we go. The bell sounds, round number eight, and an even fight here live via satellite, a video techniques presentation worldwide.
Asrın mücadelesi bu. Boşuna demiyorum değerli seyirciler.
Ali working to the head of George Foreman.
Yine sağlar. Muhammed Ali'den geliyor.
Ali scores again with a light left hand.
Muhammed Ali geliyor.
That time a straight left bounces the head back of Foreman.
Muhammed Ali geliyor. Çok çok sert vuruyor. Sert vuruyor.
A quick short jab to the right hand bounces the head around of Foreman.
Arkasından bir sağda. Köşeden çıkarsa ne yapar bilemiyorum. Hakem arada.
Foreman looking to deliver the real heavy blows.
Clayton arada.
Now he's bouncing better.
Müthiş darbeler alıyor Foreman.
Almost falls out of the ring.
Iska geçiyor. Neredeyse düşecek.
Ali left that punch, twisted his body to the side, and the left hand went kind of over the shoulder.
Dışarıya gidecek neredeyse. Olağanüstü bir olay. O kadar dayak attı Ali'ye ve hala ayakta duruyor Ali ve şu anda Foreman hiç iyi durumda değil.
Ali bends him over. Zach Clayton right on the spot, the referee.
Hiç iyi durumda değil. Ali'den bir sürpriz bekleniyor.
Chairman of the United States Boxing Commission.
Her an vurabilir. Evet, yine bir sağ çıkarttı Ali.
Ali seems to be, well, kind of going the way he wants.
Olmadı, olmadı. Ne mücadele bu ya Rabbi.
He's not dancing as much as we thought, but he uh, seems able to control him.
Ne büyük müsabaka bu değerli seyirciler. Evet, sol direkler geliyor Foreman'dan.
Now, some pretty good, good heavy right hand taken on the left side of the cheek by Ali.
Sol direkler ıska, ıska ama. Iska tam dokunamıyor. Vücuda vurmak istiyor ve sol direklerle yine rakibini hırpalamak istiyor George Foreman.
Good right hand thrown by Foreman that time. Again, for Foreman, it seems to be one, two, maybe three good punches.
İyice elini ileride tuttuktan sonra sağ darbeyle e, kendini korumak istiyor.
That punch taken on the glove, that one slips by the left ear, tries to go with that right uppercut that felled Kenny Norton.
Ve bu arada Muhammed Ali kapandı. Kapandı. Aşağıdan bir darbe vurabilir mi bilmiyorum. Devamlı hakem arada, yapacak başka bir şey yok. İki tane dev karşı karşıya.
The left hand again thrown out by Foreman.
İkisi Acayip kilolarla, birisi yüz yirmi beş, birisi yüz kilodan fazla.
Both fighters Very much more fatigued than they were a round or so ago.
iki yüz elli iki yüz seksen kiloluk adamlar bunlar.
The heat is pretty high here, around eighty degrees.
Hakeme de Allah kolaylık versin. Yine Muhammed Ali sağ sağ ve o arada e, Foreman'ın bir sol darbesi ıska geçiyor.
The humidity is probably eighty-five to ninety. At age thirty-two, Muhammad Ali is bouncing around pretty good for the
Ali tekrar rakibini ortaya alıyor ve Foreman üstüne gidiyor rakibinin. Muhteşem bir müsabaka seyrediyoruz sevgili seyirciler.
twenty-four-year-old Foreman, hanging pretty tough in there.
Olağanüstü bir mücadele seyrediyoruz. Yine köşede Ali.
Again, I caution you to look for the one punch that George Foreman can deliver at any time.
Ali de yoruldu. Kolay değil. Bu kadar darbe alıyor, bu kadar darbe alıyor ve yine hala ayakta devam ediyor.
This man is devastating, to say the least.
Foreman sağ, sol, sağ, devamlı, devamlı, devamlı.
These punches are not at this particular time.
Evet, iyice sıkıştırdı Ali iplerin önüne. İplere sırtını dayadı Ali.
Tried to pull a sneaky right hand on Ali.
Bu arada bir sol çıkartır mı? Olabilir. Ali bu. Her şey beklenir Ali'den. Foreman'ın artık elleri böyle adeta otomatik gidip geliyor.
Ali hanging on, getting away with it. Getting away with it. The left hand taken to the side of Ali's cheek.
Otomatik gidip geliyor. Sağ, sol, sağ, sol, vücut, böbrek, karaciğer, çene, her türlü darbeyi vuruyor.
The left hook again on the side of the glove. Right hand by Foreman was not effective.
Ve bu arada Ali hala ayakta.
The right uppercut did bounce ahead a little bit.
Ali hala da ayakta.
Punches will not hurt Ali.
Ne kadar dayanıklı, ne kadar dayanıklı.
Ali just takes him, protecting his face at all times, does Ali.
Helal olsun sana Ali. Başka söyleyecek bir lafım yok. Bu darbeler kolay değil değerli seyirciler.
Foreman throwing more punches now. Maybe this could be the tactic of Ali, to let the man punch himself out.
Koskoca George Foreman vuruyor. Vurduğunu indiren adam. Namağlup bir adam. Ve yirmi beş yaşında otuz ikilik rakibi karşısında bakın gençliğini ortaya koyuyor.
thirty seconds left in round eight.
Ve hakem, hakem de çok yoruldu.
Very even fight. Ali, a sneaky right hand.
Yine köşede bekliyor Ali. Ali artık o köşeden çıkmaz vaziyette.
Another sneaky right hand. This time he worked over the shoulder of Foreman.
İplere dayanmış vaziyette. Arkadan Ali. Ali geliyor, sağ sol darbeler ve müthiş bir sağ. Müthiş bir sağ. Olağanüstü bir şey. Foreman knockout. Foreman knockout. Olağanüstü bir olay. Dünyada yer yerinden oynuyor. Foreman ayağa zor kalkıyor değerli seyirciler. sekizinci roundun başında darbeleri aldı, aldı, aldı. Ondan sonra bir sol, bir sağ, bir sağ daha ve Muhammed Ali zaferini kutluyor. Bütün seyirciler onunla birlikte. Ağır çekimde ikinci solu, ardından bir sağ daha gelecek şimdi ve rakibini yere indirecek. George Foreman'ın morali bozuldu değerli seyirciler. George Foreman gitti sekiz yıl dokuz yıl bir kilisede papazlık yaptı. Ondan sonra tekrar döndü ve kırk altı yaşında yeniden dünya şampiyonu oldu.